Pandemi döneminde getirilen on ikiye kadar sürdürülebilen müzik yasağı esnetildi. İzmir için bu saat dörde uzatıldı. Peki müzik yayını yapan mekanlar bu kararı nasıl karşıladı?
İyi bir şey sektör için ama e, bana göre yanlış bir karar alınmış. İş yerlerinin kapanış saatleri doğrultusunda alınması gerekirdi. Yani iş, iş yerinin kapanış saati kaç? iki. iki ise ikide, üç ise üçte, dört ise dörtte.
İşletme sahipleri oluşabilecek gürültü kirliliğine de dikkat çekti.
Gürültü kirliliği ile ilgili ne yapacaklar? Çünkü e, ülkemizde ciddi bir gürültü kirliliği var. Çevre müdürlükleri ne yapacak? Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Turistik bölgelerde alınan kararın ülke genelinde uygulanması gerektiğinin altı çizildi.
İnsanlar geç saatlere kadar da eğlenmek istiyor, özellikle hafta sonları. E, müzik yasağı bir gibi herhalde başlıyor. Birden sonra hiçbir yerde müzik çalınamıyor. Çok güzel D J'ler var bildiğim mekanlarda. Onlar devam edemiyorlar. Turistler için kaldırılıp e, bu ülkenin kendi vatandaşları, kendi öz evlatları, kendi eğlenmek isteyen evlatları için kaldırılmıyor oluşu beni çok rahatsız ediyor. Artık insanlar istediği şekilde, istediği yerlerde e, kalabalık bir şekilde oturabilmeli. Ben böyle düşünüyorum.
İşletme sahipleri sınırlama olsa da yasağın esnetilmesinden memnun olduklarını belirtti.
Biz gece eğlencesi olduğu için bayağı bir maddi zarara uğradık yani. Şu anda düzeldiğinden dolayı da çok mutluyuz yani. Müşterimiz de mutlu oluyor. Bayağı bir etkiledi bizi yani.